İyi akşamlar dostlar. 20 Aralık 2024 16.46'da Kamu Aydınlatma Platformu'na Merkezi Kayıt Kuruluşu AŞ'den borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi arkadaşlar. Baktığımız zaman yine ciddi adetlerde satmak için başvuruda bulunan insanlar var gözüküyor. Hemen haber okuyalım. Sermaye Piyasası Kurulu'nun 7'ye 128'e 1 sayılı pay tebliğinin 15. maddesi gereğince pay senetleri borsada işlem gören ortaklıkların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen statüdeki pay senetlerinin borsada satışa konu edilmesi amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na bakın arkadaşlar. Borsada satışa konu edilmesi amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvuru ait bilgiler aşağıda yer almaktadır diyor. Buradan baktığımız zaman arkadaşlar burada en çok dikkat çekenlerden Cem Okullu 8 milyon 800 bin adet Adra Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ'deki hissesini satışa konu edecek gözüküyor. Arkasından Bor Holding Anonim Şirketi arkadaşlar 16 milyon 780 bin adet hissesini Borleos Otomotiv'deki hissesini arkadaşlar satışa konu etmek için başvuruda bulunmuş gözüküyor. Ve Ebru Baysal'da arkadaşlar 2 milyon adet Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası AŞ hissesini satışa konu etmek için başvuruda bulunduğu gözüküyor arkadaşlar. Hayırlısı olsun, inşallah bunları küçük yatırımcılara satmazlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.